Teşekkürler Sayın Başkan. Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, bugün çevre yasasında yapılan küçük de olsa Sayın Ürün Soyal'ın dediği gibi ilgili değişiklikler muhakkak ki önemlidir. Oy birliğiyle geçmesi hasebiyle de aslında meclisteki tüm milletvekillerinin ortaya koyduğu iradeyle alakalıdır. Ben komitede emek koyan tüm arkadaşlara bir kez daha buradan teşekkür etmek isterim. Çevre yasasında yapılması gereken daha birçok değişiklik vardır. Biliyorsunuz ki bu meclis daha çok kısa bir süre önce gerek Paris Antlaşması'nı gerekse de BM İklim Sözleşmesi'ni kabul etmiş, bu yönde ortaya bir şeyler yapmak adına irade koymuş bir meclistir. Ancak bugün itibariyle hala daha çevreye dair, ülkemizdeki çevreye yaşanılabilir, sürdürülebilir çevreye dair adımların atıldığını ya da meclise bu anlamda yasa tasarıları gönderildiğine şahit olmadık maalesef. Kaldı ki Turizm ve Çevre Bakanı zaten hiçbir zaman bakanlığının çevre kısmının farkında olmayan, turizmin ise sadece belirli bir alanıyla ilgilenen ve bu çerçevede ne meclisteki konuşmalarımıza cevap veren ve bugün bu yasa da gündemde olduğu günde her ne gerekçeyle olursa olsun mecliste bulunmayan bir bakanımızdır. Kendisi oldum olalı Turizm ve Çevre Bakanı'dır, doğrudur ama kendisi döneminde oldu olduğu dönemde, oldu olalı olduğu dediğim dönemde ise bu ülkede çevreye verilen tahribatın haddi hesabı yoktur. Son 5 yıla baktığımızda bu ülkedeki kontrolsüz nüfustaki artış, inşaat sektöründeki konut sayısındaki artış, imar planlarının hala daha ısrarla geçirilmemesi ki Lefke bunların başta gelen örneğidir. Hazırdır, aylardır hazırdır Lefke imar planı, hala daha geçirilmiyor. Çünkü kendisi hem Turizm Çevre Bakanı'dır hem de Şehir Planlama Dairesi, biliyorsunuz ki bu bakanlığımıza bağlıdır. İçişleri Bakanlığı'yla da o anlamda maalesef bağı uzun süredir kopmuş bir bakanlıktır ve görüyoruz ki bu kabinede zaten bakanların birbirinden bir haber olduğu, birbiriyle herhangi bir diyaloğunun ve birlikte iş yapma gayretinin olmadığı bir kabinedeyiz. Dolayısıyla daha da vahim bir noktaya getirmiştir. Bu bakanlığa bağlı olması şehir planlamanın dairesinin de aynı şekilde ve hem hazır olan imar planlarının geçmediği hem de acilen aslında emirnamelere ihtiyaç duyulan ya da bu noktada tadilat yerine imar planına geçilmesi öngörülen yerlerde de çalışmalar yapılmış olmasına rağmen icraatta maalesef herhangi bir sonuca ulaşamadık bugüne kadar. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz kabine çok büyük bir şatafatla kalkınma planı açıkladı. İşte 2025-2029, 5. yanılmıyorsam 5. 4. mü Sayın Vekilim?
Yazmıştım bir yere onu. Dördüncü 5 yıllık kalkınma planını açıkladılar. Tabii ki sosyal kültürel kısmı, anayasanın emrettiği kısmıyla ilgili orada bir gayle yok. Çünkü burada amaç neydi? İşte muhalefet söylüyor bunu yapacağım diyor. Biz yapalım, öyle bir yapalım. Hatta ki bundan sonra kimse kalkınma planı ifadesini duymasın. Herkese böyle gına gelsin kalkınma planı lafından. Ne biz yapalım ne de yaptıralım gailesiyle. Ama tabii ki muhteşem bir şovla bir sene gecikmeyle de olsa verdikleri sözün dışında bir sunum yaptılar bize. Evet, ben de gittim oraya. Giden arkadaşlarımız oldu. Çünkü biz muhalefet milletvekilleri olarak biz iktidarda değilsek bu ülkede taş taş üstüne konmasın, bu ülkede iş yapmasın gailesi taşıyan milletvekilleri değiliz. Aynen bugünkü yasada olduğu gibi bu halkın menfaatine olan birçok irili ufaklı birçok yasada Cumhuriyetçi Türk Partisi milletvekillerinin sadece olumlu onayı değil, aslında olumlu katkıları da vardır komite aşamasındaki yasalar bu genel kuruldan geçtiği noktaya gelebilsinler. Dolayısıyla evet, kalkınma planı toplantısında ben de bulundum ama çok da şaşırmadık belki, ciddi bir hayal kırıklığına uğradım. Elbette ki anayasaya göre bunun meclise gelmesi gerekiyor, meclisten geçmesi gerekiyor kalkınma planı. Yani yollayacaksanız yollayın tabii, hiç itirazım yok, olması gerekendir ama herhalde geçtiğimiz hafta uzmanlar da bu konuyla ilgili bazı değerlendirmeler yaptılar. DAÜ'deki akademisyen arkadaşlarımız da vardı bunun içerisinde. Onların kullandığı ifadeyi kullanıyorum. Yani herhalde dünyadaki tek kalkınma planıdır ki içerisinde herhangi bir rakam, sayı, maliyet unsuru ve öngörü yoktur. Fizibilitesi yoktur. Ne kadar, hangi alanda maliyetin ne olacağına dair bir projeksiyon, bir tespit yapılmamıştır. Bunun, bu kaynağın, ihtiyaç duyulan kaynağın nereden nasıl sağlanacağına dair de herhangi mali anlamda da bir irade ortaya konmamıştır. Bu anlamda aslında konunun uzmanları bunun bir kalkınma planından çok bir hükümet programını, benim ifademle de daha çok böyle bir dilek ve temenniler manzumesini ya da bir beyannamesinin ötesine geçebilecek nitelikte değildir. Yani meclisten geçse bile bu kalkınma planı ne olacaktır bu kalkınma planının altında? Örneğin çevreyle ilgili kısımlara baktığımızda yıllardır söylenen şeyler tekrardan beyan edilmiştir. Ama şu kadar zaman içerisinde şu kadar para harcanarak ve bu parada şu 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 alanlardan aktarılacak, şu yapılacaktır diye bir cümle yoktur. Kanalizasyon ve atık su arıtma tesisi bulunmayan veya yetersiz kalan turistik bölgelerde altyapı eksiklikleri giderilecektir. Zaten yani yıllardır söylenen, yazılan, çiziler. Bu bölgeler hangileridir? Bu tespit neye göre yapılmıştır? Öncelik hangisine verilecektir? Ne kadar maliyete ihtiyaç vardır? Turizm sektöründeki işletmecilerin ne kadarını bunu karşılaması beklenmektedir? Devletin bunu ne kadarını karşılaması beklenmektedir? Bununla alakalı olarak herhangi bir ifade yoktu, yer almamaktadır. Yine başka bir maddede turizm faaliyetlerinin çevre üzerinde olabilecek olumsuz etkileri Siz onları hayal dünyanıza ve kendi dünya görüşünüze göre artık sıralarsınız gece yatmadan önce, herhalde hayalimize bıraktılar. Bu olumsuz etkiler su ve atık yönetimiyle enerji verimliliği dikkate alınarak en aza indirilecektir. Yani olumsuzluklar vardır. Bunu okuyan anlamalıdır. Bunlar bir şekilde en aza ilgilendirecektir. Bu da işte 4. 5. yıllık kalkınma planımızın unsurlarından biridir. Atık yönetim süreci kaynağında ayrıştırma aşamasından başlamak üzere kirliliği önleyecek şekilde iyileştirilecektir. Bu gibi örnekler vardır. Ve atık yönetiminin örneğin daha etkin bir şekilde yapılması ve yeşil alanların artırılması gibi yöntemlerle çevrenin korunması sağlanacaktır. Düşününüz ki kalkınma planının içerisine, 4. 5. 5 yıllık kalkınma planının içerisine böyle bir madde konuluyor. Yeşil alanlar artırılacak diyor ama bunu hala daha bu hükümet meclise göndermiyor. Sayın Olgun Amcaoğlu bize diyor ki Bakanlar Kurulu'ndan geçecek. Zaten Sayın Olgun Amcaoğlu da bir katıldığı bir televizyon programında yanılmıyorsam kendisinin de birçok noktada aklına yatmadığını ifade ettiği bir plandır bu. Aklınıza yatıyor, tamam. Bakanlar Kurulu'ndan geçirecekler hep beraber birlik ruhuyla bunu getirecekler. Hiçbir şekilde nasıl bir planlama ya da plan projeksiyonundan olacağını bilmeyecek. Yeşil alanlar artırılacaklar. Bakanlar Kurulu'ndan henüz geçmeyen ancak büyük namlı şanlı bir işte duyurusu yapılan bu plan hala daha bugün meclise gelmiş değildir. Bakanlar Kurulu'ndan bile daha geçmemiştir. Ama yeşil alanı artıracağını söyleyen hükümet daha 3-5 ay önce, kısa bir süre önce yaz aylarının sonunda örneğin alçak orman arazilerinin devri ve icarıyla ilgili değişiklik yasası getirdi bu meclisin gündeminde. Bugün hala daha komite gündeme almamıştır ama hala daha akıllardaki mevcut alçak orman arazilerinin kiralanabilecek alçak orman arazilerinin de örneğin özellikle Yeni Erenköy bölgesinde ve Bafra bölgesinde sınırlarının geliştirilmesi ve bu sınırları geliştiren alanların kiralanmasının aslında bir yerde önünü açacak bir yasa tasarısı vardır. Dediğim gibi komitede görüşülmeye başlanmamıştır ama Ağustos-Eylül ayından beridir bu meclisin gündemindedir. Ancak 2 yıldır yapacağınızı söylediğiniz, geçen yıl aslında nihayetlendireceğinizi söylediğiniz kalkınma planı iyi niyetli temenniler silsilesi olarak bugün hala daha sadece arama motorlarında bulunmaktadır. Mecliste herhangi bir şekilde yer almamaktadır. Poşetlerle ilgili olarak bugün yapılan düzenleme evet önemlidir. Alt ve üst sınırları belirlenmiştir. Poşet kalınlığıyla ilgili olarak yasada ki tüzüklerde buna göre anayasaya uygun olarak değişiklikler yapılabilsin ve aynı şekilde cezalarla alakalı olarak sanırım Sayın Solyalı bununla ilgili de düzenleme yapılmıştır. Bir hukukçu olarak bununla ilgili de bir şey söyleyeyim. Çok yasa vardır önümüze hala daha gelen. Yani geçmişten kalan yasalara bir şey demiyorum ama uzun yıllardır mecliste özellikle Cezai yaptırımların hiçbir surette anayasa gereği tüzüğe bırakılmaması gerektiği konusunda tavrımız net olmasına rağmen hala daha bakanlıktan gelen yasa tasarıları maalesef çok ham bir şekilde ve her şeyi tüzüğe bırakacak nitelikte gelmektedir ve milletvekillerimiz durup aslında bu detaylarla, ki bunlar aslında teknik detaylardır. Bir milletvekili işte kaç mikron kalınlığında olacak bir poşet ya da bir ceza genel kriterler anlamında ne kadar olmalıdır noktasında teknik olarak bilgi sahibi olmak ya da bir ön hazırlığı olması gerekmez bir milletvekilinin. Bunların çalışılıp gelmesi gerekirken her şey tüzüğe havale havale edilerek aslında yasalar ham geliyor ve bunlar zaman alıyor. Bu yasada en azından o hatalar yıllar sonra da olsa düzeltildi. Dediğim gibi irade önemlidir. Ama çevre yasasında bileceğiz ki 2012'den bu yana aslında hayatımızdaki, dünyadaki ve ülkemizdeki değişikliklerle çerçevesinde yapılması gereken çok tadilat vardır. Özellikle bu yasanın önemli bir kısmının su ile olduğunu düşünecek olursak ve suyun idare ve yönetimiyle alakalı olarak aslında Türkiye'den gelen sudan önce yapılan bir yasa olduğunu da düşünecek olursak günümüz koşullarına uymadığı, revize edilmesi gerektiği aşikardır. Yasanın altında yapılması öngörülen 100 civarında tüzük vardır ama bugün itibariyle sadece 20 civarında tüzük hayata geçmiştir. Ve bunları da işte bugün tadil etmek zorunda kaldık. Hatırlayacaksınız 2018'de yürürlüğe giren tüzük ambalajlarla ilgili olarak insanlarımız açısından ki poşet kullanımını azaltmayı öngörüyorduk o tüzüğü geçirerek. Sadece plastik poşetlerin satışı olarak toplumda bir algısı oldu ağırlıklı olarak, beslenmedi çünkü farkındalık açısından toplumun bilgilendirilmesi noktasında eksiklikler oldu. İlk başlarda marketlerde poşet satın alınma olarak uygulandı. Şimdi de birçok markette, hepimiz markete gidiyoruz, biliyoruz ki aslında marketine göre satılıyor da satılmıyor da. O yüzden ben bu noktada evet yasada değişiklik yapılsın ama 2018'den bugüne kadar ilgili bakanlığın, ilgili hükümet yetkilisinin bize yeterli denetim yapılıp yapılmadığı, bu denetimler sonucunda ne gibi cezalar kesildiği, ne gibi önlemler alındığıyla ilgili bilgi vermesini rica edeceğim. Ayrıca tüzüğün öngördüğü genişletilmiş üretici sorumluluğu yaratıldı mı örneğin? Evsel atıklarda durum belki farklı ama aynı tüzüğün öngördüğü plastik atıkların toplanması ve bertarafı ile ilgili araştırma, geliştirme faaliyetleri ve teknolojik yatırımlar desteklenip uygulandı mı? Çünkü uygulanacaktı. Bunlarla ilgili olarak bize bilgi vermenizi rica edeceğim.
Katı atık olarak adlandırdığımız çöpler halen daha yerel yönetimlerimiz tarafından maalesef ideal bir şekilde toplanamamaktadır. Birçok belediye ve köyümüzde çöp alanı adı altında ya gözden uzakta bir yere ya da dere yataklarına, uzak bölgelere çöpler hala daha kontrolsüz bir şekilde boşaltılmakta ve veya yakılmaktadır. Atıkların vahşi bir şekilde yakılmasıyla birlikte toksik kimyasallar doğaya salınmakta ve bunlar aslında hem flora faunada hem de insan sağlığı üzerinde olumsuz etkilere neden olabilmektedir. Güngör düzenli depolama alanı Avrupa Birliği finansmanı ile biliyorsunuz yapılmış ve 2013 yılından beridir kullanılmakta olan bir alandır. İçişleri Bakanlığı Yerel Yönetimler Müdürlüğü tarafından ihale usulü ile işletmesi özel şirketlere verilmektedir. Artık onun da ucunu, yani kaçıncıdır, ihaleye çıkılır, ihale iptal edilir. Son olarak Güngör'le ilgili durum nedir Sayın Bakan, bilmiyorum siz misiniz ya da kim cevap verecek bununla ilgili, sizsiniz şu anda salonda da Sayın Olgun Amcaoğlu. Size soruyorum, son gelinen aşama nedir? Çünkü biliyoruz ki 30 yıllık atık depolama kapasitesi öngörülerek aslında hayata geçirilen Güngör düzenli depolama alanı 11 yıl gibi kısa bir süre içerisinde kapasitesini doldurmuştur ve bugün itibariyle aslında vahşi depolama alanına dönmüştür. Ve düzenli olarak depolanan değil, düzenli olarak yanan alanlarımız var ülkemizde. Ve bu yananların içerisinde birazdan konuşacak kıymetli milletvekilleri de vardır, belki değinir onlar. Kimyasallar vardır, tıbbi atıklar vardır, piller vardır ve sadece Güngör'deki bu yangınlar Lefkoşa halkının dönem dönem özellikle yaz aylarında aslında ciddi şekilde zehirli hava solumasına neden olmaktadır.
Takip etsin.
O yüzden temiz, sağlıklı ve sürdürülebilir bir çevre sizin kalkınma planında mış gibi yazdığınız, sizin bir tek aklınızın kestiği ve "Aa, ne güzel yazdık biz kalkınma planında yaptık, bakınız" diyebileceğiniz bir mesele değildir. Birincisi, bu Kıbrıs'taki her bir bireyin, her bir canlının anayasal hakkıdır. Temiz, sağlıklı ve sürdürülebilir bir çevrede yaşamak. Ve evet, bu ülkede yaşayan, nefes alan, soluyan her bir canlının hem anayasal hakkıdır hem de insan hakkıdır uluslararası anlamda. Ve bu hükümetin özellikle son 5 yıldaki iş bilmez, vurdum duymaz ve yok edici tavrıyla her alanda kaybettiğimiz gibi maalesef çevrede de geriye döndürülemez bir noktaya geldi ülkemiz, yurdumuz ve Strateji noksanlığı az önce benden önce konuşan Sayın Solyalı da ifade etti. İnandırıcı kılmıyor mevcut mevzuatın uygulanabilirliğini de. 1 Ocak 2026'dan sonra yürürlüğe girecek şu anda bugün geçirdiğimiz yasanın bir kısmı. O güne kadar yasaklanmayla ilgili olarak poşetlerdeki ilgili gramajlara uymayanların bir şeyler yapılması, bir strateji ve eylem planı ortaya konması lazım ama bununla ilgili olarak herhangi bir açıklama duymadığımız için de maalesef aslında mış gibi iş yapıyormuş görünmek için yapılıyor mu acaba endişesini elbette bizler de taşıyoruz. Çünkü biliyoruz ki 2018 yılından bu yana ambalaj ve ambalaj atıkları tüzüğü, 2019 yılında yürürlüğe giren entegre atık yönetim planında belirtilen stratejiler ve hedeflerin hiçbirine ulaşılamadı. Sadece yeni hedefler ve stratejiler yapılacağı kalkınma planında belirtildi. Onun dışında hiçbir şey yapılmadı. Mevcut altyapıların ve teknolojilerin iyileştirilmesiyle alakalı hiçbir şey yapılmadı. Eş zamanlı olarak nüfus ve atık karakterizasyonunun belirlenmesi gerekiyor. Nasıl mücadele edeceğiz? Bu çevreye karşı hunharca yapılan, sizin de aslında altında imzanız olan saldırıyla bununla alakalı da maalesef ortaya herhangi bir önlem konulmadı ve yeniden kullanmaya ve geri dönüşüme dair de maalesef herhangi bir kayda değer yol kat edilmedi bugüne kadar. Kıbrıs'ın kuzeyinde hala daha halinin üzerinde vahşi depolama alanı bulunduğunu hatırlayarak özellikle yaz aylarında buralarda çıkan yangınlar ve çevre ve halk sağlığının olumsuz yönde etkilediğinin de altını bir kez daha çizerek konuşmama son veriyorum. Dediğim gibi oy birliğiyle geçen düzenlemelerdir. Bunların çok ötesinde düzenlemelere, denetime ve gaileye ihtiyacımız vardır. Bunların hiçbirinde bu dönemde yapabilmemizin maalesef mümkün olmadığını bilmemize rağmen biz yine de Cumhuriyetçi Türk Partisi milletvekilleri olarak tüm iyi niyetli çabamızla, gayretimizle çalışmaya devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.